Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel, harika, muazzam bir duvar süsü yapacağız. Yani ben bir internet sitesinde satışını görmüştüm. üç yüz elli dört yüz lira gibi fiyatı vardı. Tabii onlar farklı malzemeler yapılmış ama biz aynısını evde kendi imkanlarımızla yapmaya çalışacağız. Tabii karton kullanarak yapacağız. Ee, bunların içine böyle renkli mozaik taşlar yapıştıracağız arkadaşlar. Daha karar vermedim ama belki e, odun parçaları da yapıştırabilirim. Veya kozalakların böyle ufak tırnaklarını keserek onları da yapıştırabilirim. Tabii ki bize bunları boyarken de akrilik boyalar eşlik edecek arkadaşlar. Ben video fazla uzun olmasın diye videoya başlamadan önce kartonlarımı bu şekilde kestim. Tabii kartonlarım çok iyi değil. Biraz yıpranmışlardı. Bunun gibi böyle kırıkları var. Siz bunun gibi böyle kırık olmayan kartonlar kullanırsanız daha şık olur. Bir de böyle e, bulabildiğiniz kadar kalın karton bulursanız daha sağlıklı olur. Daha güzel bir şeyler ortaya çıkar. Tabii bunlar yine önemli değil. Şu kartonun gördüğünüz şu kıvır kıvır olan kısımlarını göstermemek amaçlı böyle bir beyaz bantla üstlerini bantlayacağız arkadaşlar. Bunları videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Hem üstünü hem yanları gözükmesin, böyle e, demir veya e, işte siyaha boyanmış ahşap görünümü alabilmek için. O yüzden bu kağıt bantı kullanacağız arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum bittiğinde ama e, inanıyorum ki güzel bir şey ortaya çıkacak. E, çünkü orijinalini çok beğenmiştim. Mümkün olduğunca ona benzetmeye çalışacağım. Bakalım nasıl çıkacak. Ölçülerini e, vermem gerekirse şu boylarını tam şu an kadraja sığmıyordur arkadaşlar eminim. E, çünkü videoyu iyi çekmem için biraz küçük kalıyor. Ama şöyle diyebilirim, yani şu boy kısımlarında bir herhangi bir sıkıntı yok. Bunları tamamen kendi zevkinize göre boylarını, uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ama illa ölçü vermek gerekirse ben bunları yetmiş santim olarak ayarladım. En uzunundan iki tane yapıyorum. Ondan sonra orta boy olarak beş tane ayarladım. Bunların boyları da elli santim arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. beş tane bundan var. iki tane de en kısası var. Bunlar da kırk santim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle enlerini de üç santim olarak kestim. Hepsi üçer santim arkadaşlar. Şu yuvarlaklara gelecek olursak bunlardan da toplamda irili ufaklı on tane var. Şöyle göstereyim. Bunları da e, evinizde böyle pergel varsa eğer pergelle yapabilirsiniz. Eğer pergel de yoksa şu şekilde e, bir tane ortaya iğne bağlayıp, tamam mı? Bu iğnenin ucuna kalem takıp şöyle yine pergel yapıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde çevirerek pergel de yapabilirsiniz. Daha olmadı evinizde böyle tabak, çanak, ne bileyim işte çerezlik, su bardağı gibi şeyler varsa onları da kendinize ölçü yapıp onlarla da kesip işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Evimde böyle büyük kaseler vardı. Bu iki tanesini ondan kestim. Şunlar çerezliklerdi arkadaşlar. Çerezlikleri ölçü olarak kestim. Şunlarda bir tane krem kutusu vardı veya su bardağı. Hemen hemen aynı büyüklükte zaten. Su bardağının ağzıyla kesebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da toplamda on tane.
iki tane büyük, dört tane küçük, dört tane de orta boy olmak üzere toplamda on tane de yuvarlak kestim. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalım yeni. Abone olursanız, abone olduktan sonra da o yukarıdaki böyle zil butonu var arkadaşlar. Ona basıp bildirimlerden tümünü seçerseniz bundan sonraki attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Yorum yaparsanız daha çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, duvar süsümüz bitmiş bulunmakta. Vallahi harikulade oldu. Biz çok beğendik. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bayağı güzel görünüyor arkadaşlar. Doğal görünüyor. İlk başta videonun başında boyayacağımı söylemiştim ama daha sonradan vazgeçtim. Ee, yani böyle doğal hali daha şık durduğunu düşündüğümüz için bu şekilde bıraktık. Siz isterseniz boyayabilirsiniz de. Böyle odun parçaları. Bunları normal bağ makası veya pense yardımı veya yan keski yardımıyla kesebilirsiniz arkadaşlar. Şunlar da normal kullandığımız mozaik taşlar, hırdavatçılarda falan bulabilirsiniz. Videonun şimdi size eksiklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben karton kullandım. Videonun başında da söylemiştim. Böyle kalın kartonlar kullanırsanız çok daha e, rahat olur yapmanız. Şimdi görüyorsunuz da böyle karton olduğu da emin olun hiç belli olmuyor. Yani daha sağlıklı olsun istiyorsanız neden yapabilirsiniz? Böyle kullanmadığınız bir tahta parçası veya bir palet falan bulabilirsiniz marketten. Onu dilimleyerek, siyah boyayarak ondan da yapabilirsiniz. Bir de tavsiyem şu kullandığınız böyle beyaz renk veya bu renk kullanıyorsanız alt zeminini aynı renge boyarsanız daha şık olur. Benim yaptığım hataları söylüyorum arkadaşlar. Ama bu haliyle bile gayet muazzam duruyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Eve girdiğinizde böyle e, sizi karşılayan boş bir duvarınız varsa direkt duvara asabilirsiniz. Bence çok şık durur. Veya yemek masasının üstünde, artık keyfiniz nereye istiyorsa. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.